Girdik. Arkadaşlar şu an şeydeyiz. Roblox'tayız. Giriş yaptık. Arkadaşlar bugün Roblox'a kaydolduk. Arkadaşlar Roblox'la ilgili, yani adamımı yapmamla ilgili şey istiyorsanız bu videoya arkadaşlar 4 like atın. Ne kanala abone olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Çaykara bugün
Neyse arkadaşlar, hadi sizin için yapacağım adamı. Evet, burada ne var ne yok.
Arkadaşlar 15 like gelirse Roblox'un devamını getireceğiz.
Ne 15 like? Ne 15 like ya Rabbi. Daha 5 like attırmazlar. Evet arkadaşlar, saça gidelim ben ilk önce. Saça gidiyorum. Arkadaşlar şuradaki şey nerede?
İsmin ne?
Hangidir arkadaşlar? Donuyor.
İsmin ne?
Bu muydu?
Abdullah.
Evet arkadaşlar, bu benim istediğim saç. Şunu alabilir. Ben bunu istiyorum.
İsmin ne?
İsmini bilmem. Mesela ben bunu aldım. Aldım. Ama ya bu da çok güzel. Ben bunu nasıl yapacağım? Ha, at. Sonra rengimi yaparım insan. Yani haberiniz olsun. Yok ya, böyle kalsın. Alacağız.
Panter.
100. 100 de güzel. Torsaz. Ben bunu sevdim. Kollar, sana kollar özellikle.
Sesli. Sesli.
Tamam. Body değil arkadaşlar. Yok arkadaşlar, tamam, boyum da güzel.
Böyle sesli.
Evet. At. Bu neydi? Uy, bunlar da ne? Arkadaşlar yeni mi geldi lan, bu ne? Dur. Bu ne? Ti.
Bilmiyor musun onu?
Arkadaşlar şapka. Şapka nasıl duruyor? Boş arkadaşlar.
Saçını çıkarman lazım onu koymak için.
Doğru diyorsun. Arkadaşlar şimdi
Hatta bir tane boyu büyük, bir tane bu ayağı büyük.
arkadaşlar boş ver. Arkadaşlar ilk önce bunu yapacağım ama bunu yapacağım sanmayın. Altına şunu alacağım ben. Arkadaşlar böyle bir hile var. Siz de yapabilirsiniz. Tamam, alalım şunu da. İşte bu. Arkadaşlar şu bacağını yaparım ben. Onu merak etmeyin.
Evet arkadaşlar bu arkadaşlar iyi boş ver arkadaşlar.
Vücudunu da küçült bence.
Küçült vücut çok güzel.
Yoksa kötü olur.
Bacağını küçülteceğim. Evet arkadaşlar donlar geldi sıra. Ben bunu çok seviyorum. Şu nasıl yakıştı? Bakalım yakıştı mı? Yok, hiç yakışmadı. Bence bu çok güzel. Ben bunu alacağım. Arkadaşlar şu bacağı büyük. Ben onu düzelteceğim, merak etmeyin.
Arkadaşlar Roblox'ta Brookhaven diye bir oyun var. Orada adamınızı tasarlayabiliyorsunuz.
Evet. Aa işte gözlü. İşte bu. Gözünüzü de yapacağım.
Adamın rengini neden yapmadın?
Arkadaşlar bu ne? İşte bu kolye.
Şu çok güzel kolyenin yanındaki.
İşte bu. Ne bu mu?
Hı hı.
Aa dur anladım kolyeyi. Üf, boş ver alırım. Bu ne? Aa bu ne? Ha arkadaşlar yeni geldi.
Ay yeni gelmiş. Ben de alacağım.
Arkadaşlar bu boğa mı öküz mü ne bu? Sanırım arkadaşlar o öküz. Evet bunu alalım arkadaşlar. Arkadaşlar ses geliyor. Bunu yapmayacağım. Bu ne arkadaşlar? Bunlar Robux'lu, boş ver. Arkadaşlar Mart ayı Brawl Stars 360 taşımız olacak. Yani onu bilin.
Brawl Pass yap. Brawl Pass alacağız arkadaşlar.
Tövbe. Nereye geldim ben ya? Boş ver. Şu animasyona geçelim. Ay yok bu boş ver. Arkadaşlar tamam şu şeyi yapacağım şimdi. Şu çeşit. Arkadaşlar rengini nasıl yapacağım?
En önce en baştaki.
Heh.
Bu iyi.
Bu çok güzel. Nasıl?
Şimdi adamın şeyini yap.
Şimdi tamam arkadaşlar şimdi adamın bacağını yapacağım.
Vücudunu yap.
Bacağını yapacağım ben.
Sağa git sağa.
Şunu şu yapayım. Hepsini öyle yapacağım. Evet. Tamam bu oldu. Arkadaşlar şimdi bacak. Bu. Ha oldu bacak. Tamam. Bu diğer bacağa geçelim.
Merhabacağı da böyle yaptık. Şimdi vücudu.
<laughs> Çok komik durdu.
<laughs> Arkadaşlar. Dur, vücudu neredeydi?
İlk başta Trons mu acaba?
Skin miydi?
Hayır, Tron, Torsos.
Hayır. Torsos muydu? Evet. Arkadaşlar bakın, durun. Tüt. Tüt tüt.
<laughs>
Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video bitti. Eğer arkadaşlar Roblox'ta arkadaş edinmemi veya burada her bir oyuna girmemi istiyorsanız bu videoya 5 5 6 like atın ve abone olun kanala arkadaşlar. Ve bay bay.